Arkadaşlar dünyalarım gitti. Bu videoda. Az önce Minecraft'a gittim. Dünyalarım girdi. Gitmişti. Ama size yenilerini oluşturmuşum. Bu açılır mı bilmiyorum. Özür dilerim. Sky bloğumuz gitti. Az önce bir tane Skyblock gördüm. Ona bir girerim. Bu Rainbow Skyblock. Bunu en sevdiğiniz seri iyi söyleyin Minecraft'taki. Benimki Rainbow serisi. Tabii ki de bunu marketten indirmedim. Marketten indirmeyi denemeyin. Tabii siz marketten bulabilirsiniz. İndirin onu da. Arkadaşlar hatırlarsanız bir kere ben video çekmiştim. Bu yüklenmiyordu. Skyblock nasıl yüklenir? Bu yüklenmiyordu. Ama yaptık. Biz kırık taş makinesini öncekinde de yaptık. Hatta durun, kırık taş makinesini yapmayalım. Şimdi boş verin. En altına bakayım. Ben salak gibi atladım. Altında kırık taş varmış. Biz yine hilelerimizi açalım. Çünkü bizim hilelerimiz vardı. Envanteri koru vardı. Başka da hava döngüsünü ben sevmiyorum. Arkadaşlar bugün bir misafirimiz var. Göstereyim. Gözükmüyor tabi. Bir tane misafirimiz var.
Selamünaleyküm.
Ben videoyu kapatıp geliyorum. 2 dakika. Arkadaşlar geri geldim. Bir iki dakika. Hadi bak, diğer adalar var, bunlara gideriz. Bu seriyi silmeyeceğim artık. Öncelikle renkli rainbow chestplate geldi. Gidik mi biz? Turuncu gözüküyor ama bu renkli bilmiyorum. Arkadaşlar canıma bakın. Ne oluyor?
Ay. Uy. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu çok güçlü bir kılıç. Ben bunu kullanmak istemiyorum. Çünkü beni bakın uçmayız. Havalara uçuruyor bakın. Anam ben kullanıyorum. Yok ben öldüm. Öldüm. Chestplate'im. Aa var. Demiştik. Şeyi korumayı yaptım. Envanteri koruyu iyi açmışız. Buradan gidemezdi. Ama belki gider. Gel, git sandalyeyi getir gel. Sandalyeyi getirsin arkadaşımız. Sandalyeyi getirebilir misin İbrahim? Adı İbrahim bu arada. Siz de İbrahim'in şerefine abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Bak bunu aldığımda uçuyorum. Korkuyorum bunu elime almaya. Çünkü bakın bu bir sürü şey geliyor. Zıplama geliyor. Kuvvet, ateş direnci geliyor. Gece görüşü geliyor. Can arttırma geliyor. Bunun adı neyse. Can arttırma dedim. La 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 la. İkidir ölüyoruz. Arkadaşlar neyse biz bu rainbow'larımızı kırmaya devam edelim. Aşağıda. Salak. Böyle de havadayız. Ben yine geliyorum. Arkadaşım bir şey anlamamış sorusu. Geri geldim. Diyor ki neden havada oynuyoruz? Arkadaşlar. Silah. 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 Bakın mermilere bak. Mermilere bakın. Silah geldi. Arkadaşlar biz ne alıyoruz, ne yapıyorum hiç bilmiyorum. Burayın üstünü kazmayacaktım. Altları kazacaktım. Ben de salak gibi şu üstü kazıyorum ev yapacağım yeri. Yorumlara salak mıyım değil miyim söyleyin. Hayatını Salakım. Ben niye bunu koydum? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar sessiz olun. Duymasın ha İbrahim. Duymasın ha İbrahim. Hatta ben kapatayım. Bu ekran görüntüsünü görmesin. Tamam arkadaşlar, aramızda sır kalsın. Salak olduğunu söylemeyin. Siz bana salak mı dediniz? Şimdi ben ninjayım. Dokunmayın bana.
3 canı kaldı.
Zıplamayacaktım, zıplamayacaktım. Tamam abi. Canım gitti. Biraz bu meşalesi ne? Neyse biz
Başka oyun yükleyip başka
arkadaşlar bu videoda iki tane silahımız oldu. Ende gidip bunları koy, renkli kazma. Elmas çıktı. Arkadaşlar dünyanın en değerli şeyi çıktı. Minecraft'taki. Uy! Salak gibi ışınlandım ya. Onun kendi kendine ışınladığını bilmiyorum. Unuttum. Özür dilerim. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa bunun devamını çekmem. Uy. O neydi bana geldi az önce? Renkli bir şey geldi. Bu değildi, blok değildi, yiyecek. Uy. Tahta gitti. Arkadaşlar bu videomuz bence güzel olmadı. Şaka şaka. Ama size bir tane sır verdim. Onu söylemeyin. Tek blokta bunu alamıyor muyum? Dur. Şimdi anladım. Sen alsam, sen alsam, sen alsam tecrübe iksirini alırım. Bunu atarım. Yeni bir şey alırım. O elitra.
Ben salak gibi buranın üstüne kırmışım. Durun, bu ne? Nether tuğlası, bunu bırakamam. Aa, iki tane. Aa, netherite bloğu aldım. Şuna nether'e girip netherite bloğunu. Koyamıyorum. Olmuyor. Yapamıyorum. Arkadaşlar bu şu nedir? Tövbe. Şu netherite bloğunu bir alamadım. Envanter kasıyor. Lan! Yere attıklarını da... Tövbe estağfurullah. Sinirim bozdu ama. Yok benim. Bozuldu. Yok bunlar bırakmıyor. Ben de buradan atarım yere. Bana ne ya? Ne yapayım ben bunları?
Neylerin
Asklot kovası bile gelmiş. Taş kesici. Hepsi boş boş şeyler gelmiş. Heh. Şimdi ben netherite'ı aldım. Oyundan ses geliyor bana. Durun bakın. Bence bizim bir tane yok. Dur, bu nasıl bir kılıç? Redstone zümrüt elmas kılıcı. <coughs> Dur, renkli elmas gördüm. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar benim şarj bitti. Bence bu videoyu keseyim burada. Çünkü benim şarj çok düşük. Bay bay diyelim.
Abone olmayı unutmayın.
İbrahim ağamızın dediği gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar gitmedim, şaka yaptım. Yine geldim.
Sizi yarı yolda bırakacağımı sanmayın. Döverim ha. Arkadaşlar bunda da sağlık arttırıcı geliyor. Zıplama. Her şey geliyor bunlarda. Bir tek Ender Pearl gel. Yok, ne oldu? Bas bas bas. Kendi kendine zıpla. Hayır hayır. Zıpla. Zıpla. Zıplayacağım, aşağı düştüm. Hı, zıpla. Ne çıkıyor? Hani oldu mu? Tutuyor. Arkadaşlar benim şarj tutmuyor. Benim bu şarj bozuk. O yüzden zor çekiyorum videoları. Abone olmayı ve like. Kaçtır düşüyorum arkadaşlar? Sayın. 1, 2, 3. Bitti, öldüm. Ben bir daha şu kılıçları falan elime almam. Vallahi. Hayır. Lazım olmayan şeyleri önce ben bir atayım. Ben ne yapıyorum mantarı? Nedir yıldızı? Bakır. Tuğlaymış. Obsidiyen zat. Bunu da al. Kar topuyla oynarım. Uy. Kar topu gitti. Neyine de oynayacaksam artık. Benim şarj tutmuyor. Sizin için yine de bu videoyu yapıyorum. Dün 3 tane video yayınladım. Sizin için. 3 tane bakın arkadaşlar. 3. 2 falan değil. 3. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim şans tutmuyor. Yok arkadaşlar, tutmuyor. Tutmuyor. Bu videoyu burada kesiyorum. Sonradan devam ederim. Hem daha adayı düzenleyip geleceğim. Size diyeyim.
Adayı düzenleyip geleceğim. Hem de İbrahim ağamız dışarı gitmek istiyor. Gitmeliyim. Ben adayı düzenli bir şekilde geleceğim. Diğer videoda o Skyblock'umuza da gelin bakalım. Öyle çıkalım. Ama elimdeki boş eşyaları atayım. Çünkü bakın elime ne kadar boş eşya geldi. Bunu da kendime basayım. Yok gitti o da. Düşmemek için ben de bir böyle yapayım. Zaten elimde full eşya var. Bunları atalım. Ne oluyor? Benim oyun bozuldu. Diğer videoda görüşürüz. Hıyarımız vardı.
Ama hıyar yiyemedim.
Bakın bunu da attım. Ve çıkalım biz Skyblock'umuzdan. Bu. Ama sadece bundan. Şöyle Multiverse Skyblock. Buna gireceğim. Tuttu, tuttu, tuttu şarj. Tuttu şarj. Oynayabiliriz. Skyblock'umuza girip bakalım bizim bu indirdiğimiz Skyblock. Hani az önce dün video yayınladım. O Skyblock mudur? Aa, arkadaşlar yazıya bakın. Skyblock Multiverse. Made by Rustin Gaming 321. Benim okul numara, sınıf numaram 123. Burada da benim numaramın tersi var. Sizin de okul numaranızın, sınıf numarasınızın kaç olduğunu söyleyin. Burası bir güneş. Güneşe bakın.
Yerde bir. Yok.
Arkadaşlar geldim bir yere. Bu düğmelere bastım, bu ne oluyor? Josie. Ne oldu bize? Hiç anlamadım. Ben neredeyim? Aa, kitap eti. Bu ne? Yazıyor. Yazmışlar ya bunu. Yazmış. Ne oldu buna? Bıktım.
Şu düğmeye basacağım. Ne oluyor lan? Üstünde restart yazan yok mu? Lobiye gidiyor bu. Lobiye gidiyor. Lobiye geldik mi de? Buna tıklayalım. Skyblock Multiverse. Neresi lan burası? Şuna bastım. Ne oluyor? Baktım. Kapı açmıyor. Şuradan. Dur benim skinim ne? Böyle işte ben bir buraya gireyim. Hemen de bir öleyim. Anne! Ben bir yaratıcıya gireyim. Burası neresi? Hiç bilmiyorum. Ben evi yaratıcıya gireyim. Burası neresi lan? Skyblock dedik. Bakın. Buradaki komut bloklarına bak. Skyblock burasıymış arkadaşlar. Hayır burası da değil. Tıklayalım şunların hepsini. Ne oluyor? Bak. Bakın lan şunu. Bakın. Tövbe estağfurullah. Aha benim telefon gitti. Sus! Sus! Sus ama! Ben buradan kaçıyorum. Benim telefon gitti. Hayır. Biz bunu oynamayacağız. Ben bunu oynamam. Bakın kafamı yedi. Bakın ne oluyor? Bak bakın. Bunu açtığımız zaman olmuyor. Bunu açtığımız zaman oluyor. Bunu aldım.
Abanıyor. Tamam. Şuraya koy. Ben seni kırsam ne olur? Tamam mı? Sessiz ol lan. Tamam başım yetti ama. Skyblock'a girmeyeceğim. Bay bay. Durun birlikte Skyblock'tan çıkalım. Ben bu Skyblock'a girmeyeceğim. Size diyeyim. Demeyin ki Skyblock'a gir gir gir. Ben buna girmeyeceğim. Anlamadım ne. Size yeni Skyblock yüklerim. Boş ver. Tamam mı arkadaşlar? Yeni Skyblock yüklerim. Onda oynarız. Rainbow Lucky Block oynuyoruz. Onu bulduk. Onu oynarız diyecektim. Ben buradan da çıkıp gidiyorum. Bay bay. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.